Olmalı insanın Hazreti Fatıma gibi yüzüne baktığın zaman huzur bulduğun bir kızı olmalı insanın Hazreti Hatice gibi daraldığında, bunaldığında iki kelamıyla gönlünü mutmain eden bir evladı olmalı insanın onu dünya, ahiret feraha kavuşturacak.
Bir okulu kaldı bir, bir dersi. İki okulu birden bitirdi. İyi maşallah. Maşallah. Seninkiler de biri liseyi bitirdi, biri de ortaokulu bitirecek. İyi.
Amel defterlerini kapatmayacak. Salihalardan olup Hakk'ın yolundan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gidecek olan bir kızı olmalı insanın gözlerinde cenneti gördüğü, sesinde huzur bulduğu, bakınca ruhunu, bedenini, gönlünü aydınlatan. Bebekler dünyaya gelmeden önce Allah'ın huzuruna gelirlermiş. Rabbimiz onlara şöyle söylermiş. Senin dünyaya gitme vaktin geldi. Bebek de Rabbimize şöyle söylermiş. Rabbim, ben dünya denilen o yeri bilmiyorum. Orada ne yaparım? Ben burada kalmak istiyorum. Rabbimiz de şöyle buyururmuş. Sana dünya denilen o yerde öyle bir melek yarattım ki o seni canı pahasına koruyacak, yemeyecek, yedirecek, içmeyecek, içirecek, geceler boyu uykusuz kalacak, sancı çekecek ama seni sarıp sarmalayıp kollayıp son nefesine kadar asla bırakmayacak. Sen dünyada senin için yarattığım o meleğe anne diyeceksin. Annen senin dünyadaki koruyucu meleğindir diyor alemlerin Rabbi. Anneler öyle güzel varlıklardır ki cenneti taşırlar ayaklarının altında. Anneler öyle fedakardırlar ki kendini unutur, yavruları için bir ömrü feda ederler. Bu güzel tatlı Tuğba'mıza Yüce Rabbimizden çok hayırlı, sağlıklı, mutlu, uzun bir ömür diliyoruz. Evladının başında sağ olsun. Babasına da aynı şekilde dua ediyoruz. Analı babalı büyüsün. Bu dünyalar güzeli tatlı prenses Damla Emel de salihalardan olsun, Kur'an'ın hadimlerinden olsun, dinimizi tebliğ edenlerden olsun, iki cihan selametiyle şereflendirenlerden ve İslam bayrağını en güzel şekilde taşıyanlardan olsun.
E benim kızım öldü, kardeşim öldü.
Allah evladı olmayan herkese de evlat ihsan eylesin.
Kocam öldü bu evde, çok kıran oldu.
Dolusu şerbeti, şerbeti tuttular karşımda huriler. Bunu sana Allah verdi dediler. İçtim onu, cismim oldu nura gark. Kendimi edemezdim nurdan bir fark. Evet, nur olsun, şifa olsun inşallah. Allah Kevser havuzlarından da içmeyi cümlemize nasip etsin. Şu an bu videoyu izleyen herkes de içmiş gibi olsun. Evladı olmayanlara Rabbim hayırlı, salih ve saliha evlatlar versin. Kimin ne haceti, kimin ne muratı varsa versin. Bütün hastalara şifa olsun, bütün dertlere deva olsun diye biz hepimiz içelim besmele çekip inşallah. Hadi bakalım. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Hı?
Yavrum Tuba'ya da verin bir tane şerbet.
Evet, bugün için.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sizin gelmenizi o kadar çok istiyordum ki yani o kadar çok dua ettim, o kadar çok dua ettim.
Canım benim.
Çok memnun oldum. İyi ki geldiniz. İyi ki geldiniz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ben de bugün sizinle buluşmayı çok istedim. Daha Tuğba ile mesajlaşırken bile mesajlarındaki kelimelerden, cümlelerden, hatta harflerden, o noktalama işaretlerinden onun güzel kalbi ve güzel yüreğini hissettim. Hiç yanılmamışım. Buraya geldim ve buna gerçekten şahit oldum. Seni ve güzel kızını, bütün misafirlerimizi çok sevdim. İnşallah yine başka bir günde buluşmak nasip olur.
İnşallah kızımın kınasına da siz gelirsiniz.
Ah, inşallah kınasına kadar.
İnşallah.
O kadar inşallah Rabbimiz ömür versin.
İnşallah. Amin. Allah uzun ömür versin.
Hadi bakalım Damla Ömer, el sallayalım mı? Hadi sallayalım. Şu minik ellere bakar mısınız? Bu dünyanın en tarifsiz, en güzel duygusu. Allah bana böyle güzel yavruları kucağıma alma mutluluğunu yaşattığı için ben de her gün şükrediyorum. İnşallah daha daha güzel günler de olsun. Ama bak şuna bak. <laughs>